Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Savaş Bey, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz Allah'a çok şükür. Savaş Bey, e, sizi tavsiye ettiler arkadaşlarımız.
Buyurun. Evet. Evet.
E, Allah'ın izniyle ben bir iş yeri kurmak istiyorum.
Evet. Çok güzel.
E, muhasebemizi tutarsınız.
Tamam. Ee, ne iş yapmayı düşünüyorsunuz?
Fast food işi yapmayı düşünüyorum.
Fast food. Evet.
Evet. E, döner, hamburger tarzı öyle bir iş yeri e, yapmak istiyorum.
Tamam. Tamam.
Dükkanımı da tuttum. E, yirmi bin lira hava parasına malzemeleriyle birlikte anlaştık.
Çok güzel. Ee, peki yeterli sermayeniz var mı?
Savaş Bey, e, yetmiş bin lira fabrikadan e, tazminatımı aldım.
Tamam.
E, şimdi işe girdiğim zaman gece gündüz çalışacağım. Bu e, fabrikadan aldığım tazminata havada birkaç takla attırıp e, birkaç ay içerisinde üç yüz beş yüz bin lira yapma gibi bir düşüncem var.
Hı. Çok güzel. Öyle bir düşünceniz var.
Evet, evet.
Allah yardımcınız olsun. Bol kazançlar.
Yani işçilikten bıktım. E, kendi işimin patronu olacağım ve parayı bulacağım.
İnşallah bulursunuz. Ee, biz de bize düşeni yapmaya gayret gösteririz. Ee, zaten tavsiye etmişler. Hayırlı, bol kazançlar diliyorum ben.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Savaş Bey merhaba.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Savaş Bey.
Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz?
Savaş Bey, e, maalesef iyi değilim Savaş Bey.
Hayırdır?
Ciddi ciddi sıkıntılar yaşadık. E, ben battım Savaş Bey.
Zaten uzun zamandır size ulaşamıyorum.
Evet, evet maalesef e, büyük ümitlerle e, para kazanırız diye girmiş olduğumuz bu sektörde yemediğimiz darbe kalmadı.
Evet.
E, bayrağı diktik Savaş Bey.
Yani sıkıntı var yani, öyle mi demek istiyorsun?
Sıkıntı, battık Savaş Bey.
Tamamen battınız.
Battık Savaş Bey.